Sevgili izleyiciler günaydın.
Günaydın. Günaydın sevgili seyirciler.
İyi sabahlar diliyoruz. Ee, az sonralara baktığınızda artık magazinin de ne noktaya geldiğini, nereye doğru sürüklendiğimizi hep beraber sizce açıkça görüyorsunuz.
Çünkü gündem eğer böyle olursa, gündem bizim canımı yak-, canımızı yakan bir durumla, acı kayıplarla genç kızlarımızı kaybettiğimiz bir gündem olursa magazinin gündemi de doğal olarak buna dönüştürüyor.
Evet. Her şey değişiyor. Aslında magazin diye de bakmamak lazım. Hayatlarımızın gündemi değişiyor.
Evet.
Yani siz de sabah kalktığınızda e, az çok evlerimizde ne kadar hani bize yakın olmasalar da ama İstanbul'da, yani Türkiye topraklarının bir ucunda böyle bir katliam yaşanıyorsa sen de sabah kahvaltını, öğle yemeğini, arkadaşla buluşmanı yaparken bu travmayı empatisi olan insanlar az çok yüreklerinde ve içlerinde taşıyorlar.
Evet.
Mümkün değil. Ben şuna inanıyorum Yelda'cığım. Eğer atıyorum Diyarbakır'da Narin olayı, İstanbul Surlar'da bu katliam ya da bir üniversite öğrencisi bir kızın kayboluşu.
Hı.
Orada öyle bir şey oluyorsa sen burada istediğin kadar gül, gülemiyorsun.
Hı hı. Olmuyor.
Oradaki o kötü enerji ve acı seni gelip böyle yakalıyor.
Olmuyor. Yakalıyor.
Biz ona travma diyoruz işte.
Evet, evet.
Yani rüyamda görüyorum. Siz de aynı vaziyettesindir, sen de aynı.
Evet, evet.
Olayı hatırlayalım. Çok büyük gelişmeler var.
Bir üz- Evet, bugünkü programımızda aynen dediğin gibi sevgili seyirciler çok büyük gelişmeler var. İyi gelişmeler de var. Yani şu anda gençlerimiz, çocuklarımız için onları tehlike altına al, alan sosyal medya üzerinde güzel gelişmeler de var. Ama bir olayın üzerinden bir hızlı bir özet geçelim değil mi Müge?
Evet, e,
Önce Semih Çelik'in babasının dünkü açıklamasıyla başlayalım.
evet başlayalım. Odasına girdiğimde şeytana benzer resimler gördüm demişti e, katil e, Semih Çelik'in babası. Semih kasap olmak istiyordu. Bir iş yerinde çalışmaya başladı. Kasaplığı öğrendi. Evde kendisinin altın birikimleri vardı. İhtiyaçlarını o altınları satarak karşılıyordu. Et kesme aletlerini odasında tutuyordu. Bu aletleri almak istediğimde, odasına girmek istediğimde aşırı sinirlendi. Sakın dokunma, onlar benim dedi. Semih'in odasına girdiğimde şeytana benzer kalem, e, kara kalem resimler gördüm. Sorduğumuzda siz anlamazsınız, düşünce yapılarımız değişik diyordu. Sabah gazetesinden Yunus Emre Kavağan. Devam edelim.
Şimdi de katledilen e, İkbal Uzuner'in babasının açıklamasına bir bakalım. Dünkü açıklama bu. Semih lise üçüncü sınıfta kızımı rahatsız etmeye başladı. Uzun süre devam edince kızımın okulunu değiştirdim. Kızım bir süre Semih'le arkadaşlık etti ancak psikolojisi bozuldu. Kedi istedi. Kedi aldım. Ona iyi geldi. Son bir buçuk yıldır gayet iyiydi. Semih'le hiç iletişim kurmamıştı. Babanın açıklaması böyle ama o iletişim kurmama durumunun öyle olmadığıyla da karşı karşıya geldik ne yazık ki.
İşte öyle nok- öyle noktaya geliyoruz ki olayların aslında öyle değil böyle olduğu bilgileri var bugün.
Evet.
Hele bir telefon görüşmesi ortaya çıktı ki onu şimdi size bir iki dakika içinde aktaracağız. E, katil Semih Çelik'in annesi de konuştu. E, daha doğrusu ifadelerinden öğreniyoruz. Buluşma yerleri İkbal ve Semih'in buluşma yerleri surlardı. Oğlumdaki durumu görünce, garip durumu görünce İkbal'in ailesine ulaştım. Kızınızı oğlumdan uzak tutun. Benim oğlum iyi değil. Kızınızı alın, ortadan kaybedin dedim. Okuldan naklini aldılar ama ikisinin bağlantısı yine de kopmadı. İkbal geçen yıl yaşamına son verme girişiminde bulunmuştu. Ondan sonra bir süre uzaklaştılar ama yine bağları kopmadı. Semih'le İkbal'in buluşma mekanı zaten hep orasıydı. Yani surlardı. Onlar sürekli orada buluşuyorlardı. İkbal ile bağlantılarını bir türlü kesemediler. İkbal, şeyden bahsediyor, İkbal ve Semih'ten bahsediyor.
Bir türlü. Evet, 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 evet.
O da Semih'i bırakamıyordu. Ben de bir anneyim. İster miyim bir annenin evladını o şekilde ölmüş vaziyette görmesi?
Görmesini.
Yine Sabah gazetesinden alıntıladık haberi. Şimdi katil Semih Çelik'in annesinin e, açıklamalarını A T V Haber'den aldık.
Burada ne var?
E, orası bağlanmış. E, dinlediniz sevgili izleyiciler. Şimdi akıllara inanılmaz sorular geliyor. Çünkü neden?
Şimdi burada
E, bir dakika bir şey söyleyeceğim.
hı hı.
İkbal annesinin söylediğine göre, katil Semih Çelik'in annesinin söylediğine göre İkbal onu bırakmıyor.
Hı hı.
İkbal oğlumu bırakmıyor diyor.
Evet, öyle bir cümle kuruyor aynen.
Fakat İkbal'in babasının söylediğine göre de katil kızımı bırakmadı diyor.
Aynen. Evet. Yani buradaki bu çelişkinin gerçeklik payı iki aile arasında, biliyor musun Müge?
Tabii ki.
Çok ilginç bir şey var ki iki aile sevgili seyirciler birbirlerini uyarıyor. Birbirlerine e, olabilecek vahşetin öngörüsü oluşmuş. O ona dikkat et diyor Semih'in annesi diyor ki dikkat edin, İkbal'e zarar verecek, benim oğlum sağlıklı değil, zarar verebilir. Ne yazık ki asla şikayetçi olunmuyor ya.
Evet.
Birbirleriyle konuşuyorlar, birbirlerini uyarıyorlar Müge sürekli.
Ve daha çok anladığım kadarıyla e, Semih Çelik'in evdeki garip halleri sonucu Semih Çelik'in ailesi e, İkbal'i uyaran taraf.
Taraf oluyor.
Daha çok katilin ailesi, özellikle annesi İkbal'in ailesini uyarıyor ve şöyle bir ayrıntı veriyor. iki bin yirmi birde oğlum bir video çekip yayınladı diyor. Orada İkbal'in e, İkbal'i de tarif ederek, İkbal'den de söz ederek şu an söylemek istemediğim, şu an söylemek istemediğim bir şey e, söylüyor diyor.
Ha, ismini vererek.
Video elimizde var sevgili izleyiciler. Siz de sosyal medyada izlemişsinizdir ama Yayın yasak konusunda bazı şeylere uymamız gerekiyor. Videoyu veremiyoruz. Videoda Semih açıkça neler yapmak istediğinden bahsediyor. Şimdi Semih'in annesi diyor ki böyle bir video kızınız için çekilse siz kızınızı aldığınız gibi yok etmez misiniz? Yani yok etmek derken hani İstanbul'dan al götür ya da sakla, gizle, ama telefon açtım diyor, uyardım diyor ve onlar da dediler ki diyor evi de yeni değiştirmiştik. Şimdi bir daha nasıl değiştirelim? Sadece diyor okul naklini değiştirdiler. Okul nakli de babası okuldan alıyor, açık öğretim fakültesine yazdırıyor.
Hı hı.
Fakat bu çocuklar birbirlerini görmekten kendilerini alıkoyamıyorlar. Anne babana kadar da yasaklasa, hayır dese, gitmeyeceksin dese, o yaş grubuna bunu anlatmak da çok zor. on sekiz on dokuz yaşındaki çocuklara gidemezsin, yapamazsın de bakayım ne oluyor.
Evet. Şimdi <clears throat> dinlemezler.
Dinlemiyorlar.
Burada annenin İkbal'in e, İkbal'in ailesini uyardığındaki tepkisinin zayıf olduğunu e, ima ediyor. Yani bir eve taşınmanın, e, bir çocuğunun canının e, değil mi? Canıyla kıyaslanamaz.
Tabii.
Ama her şeye rağmen yine aynı şeyi söyleyeceğim. Çocuğuna güvenmediğini, zarar verdiğini söyleyen bir annenin uyaracağı İkbal'in annesi olmakla beraber o uyarı resmi yerlere de gitmeliydi, şikayetçi olunmalıydı.
Kesinlikle gitmiyor.
Çünkü burada zaten e, kopamayan, birbirinden kopamayan ve gerçek hastalıklı, takıntılı bir durum var sevgili seyirciler.
Hastalıklı bir durum.
Bu taraf diyor ki e, Semih kızımızı rahatsız etti. Semih'in ailesi diyor ki İkbal. Şimdi buralara girdiğimizde aslında buranın temeline bakmak lazım. Semih böyle bir davranışın içine neden girdi? Bu davranışı da İkbal'le beraber hayal edip, hayal kurup hatta e, Müge eş zamanlı aynı anda hayattan kopma eylemini gerçekleştirmek için karar veriyorlar.
O çok kötü. Orası çok kötü. Ee, ve orada Semih hayatına son veriyor.
İkbal vazgeçiyor.
İkbal son anda vazgeçiyor. Semih hastanede kalıyor.
Sonra?
Daha sonraki zamanda da İkbal hayatına son vermeye karar veriyor.
Evet. Evet.
Yani bu artık bu çocukların çok ağır, ciddi tedavi görmesi gereken dönemlerden geçmişler. Hani e, Semih katil Semih Çelik'in annesi oğlumu hastane hastane doktor doktor dolaştırdım diyor. Yaklaşık beş hastanede kaydı var. Ee, üçü devlet hastanesi, iki tanesi özel hastane.
Evet. Evet.
Ee, İkbal hayatına son verdiğinde yine bir devlet hastanesinde hayata döndürülmek üzere e, harekete geçiriliyor. Ahmet Hakan'a vallahi sonuna kadar katılıyorum. Bazı doktorlar şimdi e, bize e, kızabilir ama ne iş yapıyor bu psikiyatri servisleri diyor. E, dünyada da tabii bunun örnekleri var. Kişi artık hayatına e, Yelda son vermenin ötesinde giderken başkalarını da götürme kafasına eriştiğinde O psikiyatri servisleri o kişi neredeyse, hangi durumdaysa yakınlarını ve bütün çevrelerini, bir çalışma hayatları her neyse varsa uyarılıyorlar. Dikkat edin.
Evet, evet, evet çünkü
Sadece kendini e, öldürmekle kalmayacak, giderken birilerini de yanında götürme riski var şeklinde uyarılıyorlar.
başkalarına da zarar.
Uyarıldılar mı? Uyarıldıktan sonra da bir önlem alınmadığını görüyoruz. Artık hiçbir hayatta değil çünkü.
İki ucunda da bir tarafta psikiyatrlardan, daha doğrusu onların tuttuğu dosyaların devlete uyarı şeklinde gidip bunun müdahale edilip edilmemesi ki edilmedi. Bir tarafta da anne babalara düşen görev birbirlerini uyarırken böylesi önemli bir konuda resmi şikayette bulunmamaları. Bu durumun temelinde yatan şey bütün gençlerimizi, bütün çocuklarımızı ilgilendiren bir durum. Bu çocukları bu hale getiren durumu da çok seslendirdik, çok dillendirdik. Herkes dillendirdi. Bu gençlere ne oldu sevgili seyirciler? Ne oldu da on dokuz yaşındaki üç tane genç, biri katil, iki tane genç kızın hayatına kıyıyor.
Katil demek bile, katil demek bile sanki böyle daha kötü şeyler söylemek istiyorum.
İki genç kızımız,
Yani cani, sapık, manyak, her neyse yani. Artık o kendi hayatına son vermenin ötesine geçmiş, birilerinin hayatına son verirken en kötü şekliyle korku filmlerinde izleme noktasına gelsen kapatıyorsun.
evet, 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 evet.
Rüyama girmesin, beni etkilemesin diye.
Çünkü bu gençleri, bu gençleri e, bu kadar korkusuzca, bu kadar vahşi bir şeyin içine iten sebep onların içinde bulundukları, vakit geçirdikleri bazı haberleşme portalları, sosyal medya platformları. Bakın bunların hepsinin ne kadar etkili olduğunu dün konuştuk.
Evet.
Herkes konuşuyor. Tüm haberciler, gazeteciler de bu konuda konuşuyor. Çünkü bunlar oturuyorlar, kitapları, bilgisayara giriyorlar, girdikleri oyunlarda şiddet içerikleri, birbirleriyle kurdukları iletişim, Semih'in odasındaki figürlere bakın. Bu figürlerin bir tarafı da şu an soruşturma kapsamında olduğu için e,
Hepsi, hepsini zaten geleceğiz. İstersen şöyle yapalım. Senin de bahsettiğin şey o. Ee, Semih Çelik'in, evet, aynen.
tam oraya geliyordum. O belgesele geliyorum.
Semih Çelik'in bir dijital platformda, <clears throat> hatta senle de biraz baktık, ekiple de baktık, <laughs> İnanılmaz şeyler var.
Geliyordum. Evet, evet, evet.
Bir dijital platformda e, böyle bir e, seri katille ilgili, seri katilin hayatını anlatan ve onun o geldiği aşamaları anlatan bir belgeselle böyle bir benzerlikler var.
Bir seri katilin.
Tam dört dörtlük olmasa da tabii ki. O benzerlikleri bir bakalım, onları bir gözden geçirelim.
Evet sevgili seyirciler, Aydilge'yi aldık ama hemen e, biz bu arada siz izlerken o
Aydilge hoş geldin
Hoş bulduk,
hoş geldin,
öncelikle.
merhabalar.
hoş geldin, hoş geldin.
<laughs> Aramıza hoş geldin.
E, Aydilge sevgili seyirciler, az önce izlediğiniz, bakın şu an barkoda görüyorsunuz bu görüntülerde.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Sağdaki görüntüdeki Richard Ramirez bir e, seri katil. Beden diline özellikle dikkatle bakın.
Aydilge bakar mısın beden diline? Ee, soldaki de bir seri katil, o da Semih Çelik. İki tane genç kızımızı vahşice katleden Semih Çelik. Şimdi şöyle bir bakın. Bu belgeselde bu arada bu Ramirez denilen seri katilin tabii ki bütünüyle yaptığı şeyler birebir benzemiyor.
Tabii. Yok Allah.
Ama benzerlik gösteren şeyin temelinde yatan şu an ülkemizde Semih Çelik'le beraber soruşturma altına alınan işte o satanist girişimler, satanist buluşmalar ve onların bir araya geldiğinde yaptığı şeyler, algı. Ne diyorsun şu görüntüye baktığında Aydilge, ne görüyorsun? Benziyor mu sence?
Şimdi bunlar rol model olarak alınan tipler tabii ki.
Evet.
Ne yazık ki.
Ee, ama sadece de satanizm adı altında toplamamamız lazım. Çünkü tek sorun o da değil.
Evet.
Ee, satanist olmayan ama e, kendince erkeklik adı altında bunun matah bir şey olduğunu düşünen, hani satanist olmayabilir ama e, makul erkeklik olarak bunu gören, şiddet uygulamayı erkeğin doğasındandır, e, fıtratındandır e, diye düşünen de pek çok insan var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi satanist diye marjinalleştirirsek sanki hani çok büyük bir e, e, tehlikeyi belli bir gruba atfetmiş oluruz diye düşünüyorum. Çünkü evet satanistlerin e, korkunç eylemleri var ama e, satanist görünmeyen ya da başka e, çok e, makul görünen insanların da işte mesela Narin'in ailesi gibi, hani onlar satanist değil ama çocuğu çuvala koydular, attılar.
Hı. Tabii.
E, dolayısıyla aslında bizim e, en çok konuşmamız gereken şey belki de kaçırdığımız nokta yaratılan erkeklik kültürü. E, erkeklik kültürü dediğimiz zaman da insanlar bunu yanlış anlıyor. Sanki erkeklerle ilgili bir savaşmış gibi.
Hı.
E, kadınların e, erkek düşmanlığından bahsettiğini düşünüyorlar. Hayır, bu erkeklik, yaratılan sahte erkeklik kültürü aslında bir tahakküm kültüründen bahsediyoruz. Güç gösterme, güç uygulama, güçsüz üzerinde kendi gücünü tatmin etme. Dolayısıyla bu adamlar seri katiller vesaire rol model olabiliyor. Çünkü güçlü görünüyorlar. Çünkü öldürebilme yetkisini kendilerinde buluyorlar.
E, Aydilge şöyle, şimdi Ramirez'i biraz dinlediğimde e, Cani Semih'in üye olduğu bir grup var e, sosyal medyada, internette.
Hı hı.
Şimdi ona da geleceğiz. Bunlar da çeşitli bir sürü sebepler var. Bir ortak özellik de beğenilmemek, kadınlar tarafından reddedilmek, sen beni nasıl beğenmezsin noktası, sevgisizlik, yalnızlık ve dışlanmışlık.
Evet. Hı hı.
Tek sebep bu değil.
Hı hı.
Zaten mayalarında da bir katillik var.
Tabii ki.
Hani her bunu hisseden gidip birisini öldürecek anlamına gelmiyor.
Tabii ki. Tabii ki. Ve bu aslında hiç yeni bir şey değil. Biz sadece bunun daha çok farkındayız ve daha çabuk örgütleniyorlar ama hiç yeni bir şey değil. Bir düşünsenize, ya benimsin ya, ya kara toprağın sözünü. Aslında aynı mantık. Yani benim olmuyorsan, çünkü malsın sen. Yani kadın bir mal.
E, o mala ben sahip olamazsam e, kara toprağınsın, seni öldürürüm. E, dolayısıyla bu yıllarca romantize edildi Türk filmlerinde de. Vay be ne çok seviyormuş bak.
Evet.
Ne aşk be, buna aşk denildi. Bu hastalık aslında, bu takıntı.
Tabii doğru. Nasıl?
Mesela e, yaptığım araştırmalarda da hep şunu görüyorum. Diyorlar ki işte kadınlar daha çok psikoloğa gidiyor, daha çok psikiyatra gidiyor. Bunun nedeni kadınların ruh sağlığının daha bozuk olması değil. Erkeklerin e, yıllardır e, agresif hareketlerinin, e, saldırganlıklarının ya da e, obsesif kompulsif takıntılı hareketlerinin erkeklik adı altında normalleştirilmesi. Ve pek çok erkeğin de ne yazık ki aslında bu ataerkil sistem e, mahvediyor. Farkında değiller. Zannediyorlar ki sadece kadın için zulüm. Hayır, erkek ağlamaz. Erkek e, saldırgan olmalı. Erkek vurdu mu oturtmalı. Erkek sürekli cesur olmalı. E, şey hakkını yedirmemeli. Garip garip böyle erkeğin üzerinde de belli kalıplar yaratılıyor ve bu da anormal bir baskı yaratıyor ve bu erkek için de zulüm. Sadece kadın için değil.
Şimdi Aydilge, sen yavaş yavaş bizi üçüncü maddeye, yani haber akışındaki üçüncü maddeye doğru sürükledin. Aslında bir yandan da iyi oldu. Çünkü neden? E, şimdi anne babaları, şu an bir şeyle uğraşıyorsanız iki dakika bırakın. Özellikle evlat sahibiyseniz tabii ki anne babalar diyorum. Çünkü bu gruplar gençleri nasıl etki altına alıyorlar?
Hem de nasıl?
Nasıl zehirliyorlar? Neyi, hangi sözcükleri ve şifreleri kullanarak onları kendi o karanlık, iğrenç dünyalarına çekiyorlar? Sözcükleri, şifreleri, hareketleri, adımları neler?
Canice cinayetlerin ardından takip altına alınan insel grupları kimler? Gençleri nasıl yakalayıp zehirliyorlar? Neyi kullanarak gencecik hayatlara sızıyorlar? İnsel ne demek? İnsel İngilizce bir kelimenin kısaltması, zorunlu bekar anlamına geliyor. İlk çıkışı bin dokuz yüz doksan dört, iki binde daha aktif hale geliyor. Sosyal medya hesaplarıyla gençlere ulaşıyorlar. Gençlerin hayatlarına Discord, Dark Web, Telegram, Twitch, ex-Facebook hesapları üzerinden giriyorlar. Son beş yıldır daha aktifler. Gençleri bu mesajla kandırıyorlar. Çirkin misin? Kimse seni beğenmiyor mu? Yoksul olduğun için dışlanıyor musun? Kısa boylu olduğun için yüzüne bakan yok mu? Kadınlar sana bu sebeplerle yüz vermiyor mu? Tam bize göresin. Katıl bize. Kaç kişi oldukları bilinmiyor. Kaç kişi olduklarına dair elde yeterli veri yok. Türkiye'deki inselleri dünyadaki örneklerinden ayıran nokta yoksulluk ve çirkinlik vurgusunu yapıyorlar.
Kendi jargonları var. Genç kadınlara Becky, kendini beğenmiş kadınlara Stacy diyorlar. Zengin, güç sahibi, yakışıklı erkeklerden nefret ediyorlar. Onlara da Chad diyorlar. Ters V figürü kullanıyorlar. En çok izledikleri film Matrix ve Dövüş Kulübü. Gruba katılan gençler şeytan figürü, kuru kafa, ters V şeklinde detaylı çizimleri figür olarak kullanıyor. Bu da cinayetler satanist ayin mi sorusunu akıllara getiriyor. Ters V'yi Cem Garipoğlu'nun kız kardeşi de paylaşmıştı. Olaydan sonra bazı inseller bizi yakalayamazsınız şeklinde mesajlar yayınlıyor. Ancak siber suçların başlattığı sıkı takiple bu hesaplar tespit ediliyor. Bazı hesaplar yakalayacaklar, av başladı diye panik mesajları yayınladı.
Şimdi bu e, incel denilen e, aslında e, zorunlu bekar anlamına gelen, İngilizce karşılığı da involuntary celibate diye bir ismi var. Bu da böyle burada kadınlar hedef alınıyor. E, niye hedef alınıyor kadınlar? Erkekler kadınla ulaşamadıkları kadınlara kendilerini yakışıklı, güzel, e, az parası varsa ve kadın ona yüz vermemişse hedefleri o kadınlar. Ve o kadınlardan bunun acısını kendi tabirleriyle dibine kadar çıkarttıklarını, çıkaracaklarının algısıyla bunu yürütüyorlar Aydilge.
Evet.
Şimdi burada e, bu grubun içinde var olmanın e, toplumsal ve özellikle gençleri etkileme şiddet orantısına baktığımızda nasıl yorumlarsın? Nasıl etkiliyor bu?
Ay, İnsel, şimdi tabii ki insellerin sayısını bilemiyoruz. Çok fazla artmış durumda ama daha
Bilinmiyor.
Saptanamıyor, evet.
daha da tehlikelisi insel artık böyle bir uç nokta. Ama uç noktaya gelmeye yaklaşmış olan, genel algısı kadının zaten değersiz olduğunu e, olduğu olan bir sürü genç de var.
Tabii.
Yani insel olmamış ama zaten kadını son derece değersiz bulan, hani bir cinsel objeye indirgeyen, bir nesne olarak gören, alınıp satılabilen bir meta olarak gören ve bu, ben bir müzisyen olarak yıllardır bunun kavgasını veriyorum. Anlatıyorum, diyorum ki ne olur şarkı sözlerimize dikkat edelim. Lütfen dinlediğiniz şarkılara dikkat edin. Müzik ruhun gıdasıdır, bazen gıda zehirlenmesi olur diyorum. Gerçekten e, müziğin içinde de sürekli e, kadınların bedenlerinin, cinsel organlarının pis, kara, e, bir obje olarak anlatıldığı hmm. ve erkeklerin e, bunları yapmaya hakkı olduğunu gayet böyle e, neşeli bir şekilde oynaya zıplaya anlattıkları şarkılar bir numara oluyor. Şimdi kültürel olarak büyük bir sıkıntı yaşıyoruz. Sadece insellere de indirgememek lazım. En çok bir numara olan şarkılar günümüzde bu şarkılar. Listelerden inmiyorlar.
Aydilge, ama şurada e, yani benim dikkatimi çeken çocukları hangi kelime, şifre ve işaretle kendi karanlık dünyalarına gel, yani gel gel dedikleri şey çok önemli burada. Bak burada özellikle erkek çocuklara, o ergen yaştaki erkek çocuklara çirkin misin? Kimse seni beğenmiyor mu? Kızlar seni red mi ediyor?
Yoksul olduğun için dışlanıyor musun? Kısa boylu musun? Çirkin misin? Sana bakan yok mu? Bu yüzden mi sana kızlar yüz vermiyor? O zaman sen tam bizim gruba göresin diyor ve çekiyor çocuğu.
Çekiyor ve üzerine de e, özellikle sana yüz vermeyen o kadınları cezalandır algısını oluşturuyor.
Evet. Ve bir yerden
Ve bunu yapıyorlar.
Hı hı.
sonra bir yerden sonra seni iyice dünyasına çektikten sonra bu gruplar, sen de artık onların bir parçası olduktan sonra bu sefer seni yaşamına son verme noktasının aslında bir kurtuluş olduğu şeklinde yönetiyor. Bu yönetme sırasında da diyor ki giderken yanında beğendiğin ama sana yüz vermeyen birkaç kişiyi de al götür.
Bu arada tabii çok büyük e, para...
Ve bu çocuk katil Semih, e, cani Semih, bu insellerin idollerinden bir tanesi. Alkışlanıyor orada şu an yaptı.
Evet, zaten e, mesele orada. Yani bir yerde bir grup böyle bir böyle bir sapkın örgüt varsa bir yerde, orada para kazanan, orada güç sahibi olan mutlaka birileri vardır.
Sapkınlar sürüsü yani.
Hani bunlar durduk yere çıkmıyor. Orada kimsenin niyeti aslında e, ezilmiş erkeklerin e, haklarını korumak ya da onları hayata kazandırmak, değerli hissettirmek falan değil.
Yok. Sapkınlar ve manyaklar sürüsü.
Evet, ama orada da para kazanan birileri var. Orada da bir esas, yani görülmeyen plan var.
Elbette gençler kullanılıyor Adil ki burada.
En kötüsü işte.
Tabii ki orada e, şöyle de bir şey var.
Yani evet, pardon.
Dünya çapında bir hareket bu. Türkiye'ye özel bir durum değil. Zaten İngilizcesinde söylediniz. Yani e, bunun başka açılımları var.
Evet.
Red Pill, Black Pill, bilmem ne.
İçinden,
Bir, yani bir sürü e, şey var ve burada çok güçlü alfa dedikleri adamlar, e, böyle kaslı kaslı inanılmaz e, e, zengin, para sahibi, arabalarla dolu, işte arabalarım var, kadınlarım var. E, çünkü arabada e, kadın hepsi nesne, hepsi aynı değerde. E, ve bunlar güç sahibi erkekler, işte bunun gibi, yani idolleri aslında o muhteşem alfalar, ama alfa gibi de olamayacaksınız çünkü o fiziksel özelliklere sahip değilsiniz. O zaman inselsiniz.
evet.
E, aslında inseller bir yandan o alfalardan da nefret ediyor ama esas güçlü alfa olarak gördükleri o e, mükemmel adam imajındaki adam olduğu için işte o e, Semih'in e, film müziği olarak kullandığı Fight Club'daki Brad Pitt gibi adamlar alfa oluyor.
Hı.
Onlar hiçbir zaman öyle olamıyorlar. E, oradan da o büyük öfke çok güzel sömürülen bir şey.
Olamadıklarına öfke duyuyorlar.
Çünkü öfkeyi, aynen öyle.
Öfke zaten sömürülen bir şey yani.
O öfkeden e, faydalanan bu gruplarda üzerinden para kazanıyorlar, e, bu çocukları kullanıyorlar. Aslında bu çocuklar onların e, ürünü, malzemesi.
Kullanıyorlar. Yani orada bir kullanım var ama kullanılan gençlerimiz, yani işin özünde inseli, diğer E, sosyal medyadaki haberleşme e, kullanıcıları, bunların hepsinin içinde bir kullanım var. Şu an inselcilerin içinde ne var biliyor musun Aydilge, e, Müge? Etekleri tutuşmuş hepsinin.
Tabii çok iyi.
Çünkü onlar, onlar bizi yakalayamazsınız diye paylaşımlar yaparken biz her şeyi yaparız, bizi yakalayamazsınız derken şu anda şöyle paylaşım yapıyorlar.
Tabii. Tabii. Aynen öyle.
Yakalayacaklar, av başladı.
Çok iyi.
Çünkü çünkü yakalanacaksınız, yakalanıyorsunuz.
Çok iyi.
Tek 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 hepsinin dibi kuruyacak.
Ee, hepinizin de sonuna kadar dibi, dibiniz kurusun.
Hepsinin kuruyacak.
Yok olun yani. Ama şöyle e, tabii ki bir, çünkü yaşları küçük çıkıyor. Şimdi ona da geleceğiz, o habere de. Yakalananlardan birkaçının yaşı yani dehşete düştüm.
Ama zaten yaşı çok küçük olduğu için bu kadar
O kadar küçük. Yaşı ama
Orada zaten
etkileniyorlar.
şöyle,
etkileyebiliyorlar.
Aynen öyle.
o yaşı küçük, büyüyor ve
Büyüyor.
Evet.
neler yapıyor?
Daha üst kademelere geliyor.
Daha üst kademelere yapıp neler yapıyor? Şimdi yakalanan Cani Semih'ten üç dört yaş küçük.
Evet.
Cani Semih on dokuz yaşında yaptı.
Evet. Evet, evet.
Ama onu da oraya götüren bir şey oldu. Yol oldu, süreç oldu.
Süreç var tabii ki. O on bir yaşında da on iki yaşında da öyleydi.
Sen bunu aynı Ahmet Hakan'ın yazısının sonunda belirttiği gibi bu yakalananlar cezai ehliyeti yok. Yapacak bir şey yok. Serbest bırakılmalar denirse, o noktaya giderse toplum olarak yandık.
Bir şey söyleyeceğim.
Büyük yandık yani. Çünkü cezai ehliyeti yok diyecek on beş on altı yaşında.
Burada
E, burada da burada da o zaman evet çıkacak, çıkıyor da
Yandım. yirmi yaşında benim karşıma çıkacak yani yolda.
rehabilitasyon çok önemli bu noktada.
yaşıyor.
Ceza ve e,
Ama bu çocuk da rehabilitasyondan geçmiş. Aydilgeciğim üç kere devlet hastanesi.
ama o farklı şey bu, ama bu evet ama e, bu e, ceza e, içeren bir rehabilitasyon değil. Yani bunlar için herhalde özel bir sistem vardır devletin diye düşünüyorum. Yani hem suçunu e, karşılığını bulduğu hem de e, terapi gördüğü, beraber bunun bütünleştirici bir şekilde olduğu bir e, sistem vardır diye düşünüyorum. on sekiz yaş altı olan çocuklar için söylüyorum.
Ama orada da orada da bir boşluk var demek ki. Çünkü bunların bunlar yaşı küçük olduğu için Müge'nin dediği gibi bir herhangi cezai bir şey yapılamıyor.
Evet.
Burada yapılması gereken bence en önemli şeylerden bir tanesi, yaşı küçükse eğer alınıp toplanıp onlar rehabilite edilip e, bir şekilde bir tedaviyle ve bir şekilde cezayla beraber ve göze, gözetim altında tutularak.
Ve gözetim altında sürekli tutularak. Evet.
Ama bu arada sevgili seyirciler, sadece çocuklar değil, o çocukların yetiştiği eve de bakılmalı, anne babaya da bakılmalı. Bu konuda, bu konuda özellikle bakın son zamanlarda herkes bir şey söylüyor.
Evet, evet.
Çocuklarımız, gençlerimiz inanılmaz derecede endişeli. Şimdi Umut o olayın gerçekleştiği acı yere gitti sevgili seyirciler. Mikrofonu vatandaşlara uzattı ve sordu. Kaygılı mısınız, korkuyor musunuz?